Şunu konuşmakta fayda var. Zaten siz hocam az önce o noktada bir kapı açmıştınız. Şimdi bu sezon hoca 4-4-2'yi iki maçta denedi. Yani Young Boys ve Kasımpaşa maçları. Young Boys'a İstanbul'da kaybetti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Kasımpaşa'da 3-0'dan 3-3 oldu. Puan kaybetti ligde ilk defa. Yani sadece ben sistemsel bir sorun var tabii ki demiyorum. Yani bu birçok şeyi göstermekle birlikte her şeyi göstermeyebilir ama böyle bir iki deneme varken ve bu iki denemenin ikisi de hayal kırıklığıyla sonuçlanmışken bundan sonra Okan Hoca'nın Osimhen'de konuşuyoruz. Osimhen, Icardi nasıl bir plan olabilir sizce?
Ya buyur hocam, Cengiz hocam.
Şöyle ki Zafer abiciğim buyur, ben lütfen.
Şimdi Fenerbahçe maçında oyun okuma maharetini gösteren Okan'ı övdük. Kasımpaşa maçında da hayal kırıklığı yarattı Okan bizde. Tezel'den çok az pozisyon bulmasına rağmen kişisel becerilerle 3-0 buldu. Ondan sonra Okan bana göre o mahareti, Fenerbahçe maçında gösterdiği mahareti gösteremedi. Oyuncu değişiklikleri
Yani puan kaybı teknik adama mı yazar diyorsunuz hocam?
bence teknik adama yazar. Çünkü Galatasaray 3-0'dan sonra kaptırdığı toplarla Kasımpaşa da hızlı çıkmaya başladı. Devamlı baskı yedi.
Oyunu soğutamadı yani.
Daha erken Torreira'yı alırdın yani. Şimdi Torreira ha 70'te 80'de almışsın, 45'te al. Çünkü belli etti kendini. Yani Kasımpaşa hakikaten geçiş oyunlarını mükemmel yaptı. Çok da uygun bu oyunu oynamaya. Bunun paradını alman için ne yapacaksın? Torreira gibi kontrol oyuncusunu alacaksın oyuna. Çünkü Kerem de eski Kerem değildi. Baktığımız zaman Torreira da biraz geç girdi. Hücumdaki kayıplardan sonra sıkıntı yaşadı Galatasaray kendi defansında. Ya 3. golden sonra 3-0'dan sonra değil mi hocam? Kasımpaşa'nın atakları sıklaştı. Ya orta alan çok çabuk geçtiler. Ben onun için diyorum yani bunu kenardan Okan Hoca görecekti. Bunun önüne nasıl geçersin?
Torreira hiç girmedi Kasımpaşa maçında.
Hiç girmedi evet.
İşte.
Ya ben şöyle düşünüyorum aslında, sen 4-4-2 dedin ama 4-4-2 oynarken galipti Galatasaray. Normal eski düzene geçtiğinde golleri yedi.
İkinci yarı Osimhen çıktı. Icardi zaten fizik olarak tam üst tap noktada değil ama onunla başladığı için onunla devam etti. Ben şöyle düşünüyorum. Bu maçı ben canlı izledim. Gerçekten ilk yarı için 15. dakika eski bir futbolcu abimle yakın izledik. Ayhan abi vardı. Kulakları çınlasın. Nedo dedi, ilk tek sorun şu an Nelson gibi görünüyor dedi. 10. dakika, 11. dakika falan. Bakın, çok samimi söylüyorum. Sonra ben Nelson'u izlemeye başladım. Icardi aslında 4-4-2'ydi ama topu alıp blok arası almaya gelen. Yunus çok önemli bir şekilde çizgiden içeri alarak hiç hesap edilmeyen bir oyuncu olarak aldı. Müthiş oynadı o dönemi. Aslında Galatasaray içeride orta sahada eksikliğini bu iki oyuncuyla aslında kapatmıştı. Fakat mesela sağ rakip arkası koşu yapıyor ama Nelson kafayı kaldırmıyor. Icardi boş gösteriyor, Nelson kafayı kaldırmıyor. Yunus geliyor, Nelson kafayı kaldırmıyor. Bunların hepsinde Davinson o bloğa geçiriyor topu. Şimdi Galatasaray'da Abdülkerim ilk kez benim izlediğim maçlarda PAOK maçında Davinson'dan daha iyi performans gösterdi. Genelde ikili bir arada olunca Davinson birçok açık kapatıyor.
Topla sürpriz ataklara hücuma destek.
Ama Abdülkerim ilk kez bu maçta bence önüne geçti. Ama Nelson Abdülkerim ikilisi olunca Kasımpaşa'da doğru bir tercihle topları kullanma şeyini önce Abdülkerim'i markajı alarak onu attırmamaya çalışarak Nelson'a bıraktı, yönlendirdi.
Nelson'u yönlendirmeye çalıştılar.
Doğru bir tercihti. Burada da Nelson oyunu kurmada gecikince hatalar başladı. Şimdi ben kendi açımdan yani bir teknik adam olarak izledim. Ben devrede şöyle dedim ya. Dedim ki devrede Osimhen de yok ya. Dedim, bir Torreira'yı alırım. Kerem Demirbay'ı çıkartırım. Orta sahayı bırakmamam lazım. Bir de Nelson, Davinson. Ha, Davinson'un çok dinlenmesi lazımsa Kaan'ın stoper gibi böyle kafamda bunu düşündüm. Salah'ı çıkmaz diye düşünmüştüm. Zaten sakatlıktan dolayı çıkmış. Ama gelin görün ki giren oyuncunun biri Mertens, biri Barış. Yani bu takımın en çok ilk 11 oynayan iki oyuncusu. Ama ben Mertens'i 2. 3. senesi değil mi? 3, yani bundan daha kötü bir maçını izlemedim.
Bir ara üst üste top kayıpları yaptı.
Bundan daha kötü bir maçını izlemedim. Öbür taraftan Barış'ın 2-3 haftadır oyunu çok yüksekte değil, mücadele devam ediyor. O ara kötü oynarken bir asist ya da gol oluyor falan. Pek görülmedi ama benim nacizane Barış türündeki oyunculara tavsiyem. Bunlar fiziksel güçleriyle çok önemli enerji katıyorlar takımlara. Ve böyle aslında yükseliyorlar. Çünkü oyun görgüsü olsun, bireysel topla becerileri olsun. Yani çok üst seviyede oyuncular değil bunlar. Yani bir takımın çok iyi, çok çok iyi oyuncusu ama starı değil.
Star gibi oynamaya başlarsa performansı düşer. Bu tür oyunculara tavsiyem benim bu. Yani anlatabildim mi bilmiyorum. Barış üzerinden söylemek istemedim.
Evet evet.
Ama bu tür oyuncular buna dikkat etmeli.
Hocam bir de Osimhen, Yunus, Icardi çıktıktan sonra Galatasaray önde top tutamadı.
Şimdi çok haklısın abi. Osimhen zaten çok önemli bir kayıpken bir de fizik olarak %100 olmayan bir Icardi. Hadi idare edecek arada ama o da düşecek belli çünkü daha geçen hafta en fazla 10-15 dakikalık bir oyun oynadı.
Barış da ilk defa girdi de inisiyatif alamadı.
Yunus da çok yoruldu ama çok önemli işler yaptı. Hatta Kasımpaşa teknik ekibinin çok güzel bir açıklaması oldu. Yani Yunus oradan çıkınca bizim hesapta olmayan bir blok arası alan oyuncu yerine artık tutabileceğimiz önümüzdeki bir Mertens oldu. Mertens'in de oyun başarısı o gün hesapların çok dışında olunca kaçınılmaz bir şey oldu. Pozisyon vermelere başlandı.
Tabii önde top tutamayınca da Kasımpaşa'yı gel üstüme dedi.
Tabii.
Kasımpaşa da o ikramı geri çevirmedi.
Evet. Kasımpaşa tarafından da baktığımda bilmiyorum abi katılır mısın? Ben Kasımpaşa'nın bu ligde her takıma gol pozisyonuna girebileceğini ve gol atabileceğini düşünüyorum.
Evet. Katılıyorum.
Öyle ya da böyle.
Hücum anlamında çok etkili bir takım.
Katılıyorum.
Evet, bu anlamda mesela Fenerbahçe'nin o hani Kasımpaşa maçındaki başarısıdır. Gol yememek bence Kasımpaşa'dan.
Doğru.
Bu anlamda da baktığımda doğruya doğru bu da.
Çünkü Kasımpaşa takımı yüksek tempoda ve dinamik oynuyor.
Zaten hocam
Abi geçişi çok iyi oynayan daha bir oyun
şimdi az önce
Burada da Mourinho'yu övelim o zaman.
takım. Evet, evet.
ligin kadrolarının hani bazı takımlar için çok yetersiz olduğunu söyledik. Kasımpaşa bence ligde iyi olan kadro anlamında takımlardan bir tanesi.
Evet.
Yani o dört büyükler dediğimiz takımların hemen altında kadro açısından bence şekillenen noktalardan bir tanesine sahip.
Ben hani çok canlı maçını izliyorum. Çok da sık gidebildiğim, kolay da ulaşabildiğim bir stat olduğu için hem Eyüpspor hem Kasımpaşa'nın hemen her maçını izliyorum. Gerçekten hani Kasımpaşa diyorum ya, çok az gördüm acayip etkisiz oyununu. Çok az gördüm. Yani gördüm ama çok az gördüm ama şu duyguyu bende hep uyandırdı. Her takıma gol pozisyonuna girebilir.
Bir de hocam zaten Barak var, Brekalo var, oynamadı ama cezalıydı.
Girebiliyor.
İşte Da Costa, Mamadou Fall yani önemli bir kadro var.
Hajradinovic yani çok enteresan oynuyorlar yani.
Hajradinovic, Aytaç önemli.